Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. 22. sayfada kaldık. Soru çözümlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Yeni nesil sorularımız var. 3 tane. Bu videoda sadece bunları çözeceğiz. Gerçekten de bu sorular görmesi zor sorular değil. Yani yeni nesil deyince gözünüzü korkutmasın en başta. Bak, çözümleri de bir o kadar kısa. Soru şekilli, uzun paragraf sorularımız var. Mesela ikinci soruya baktığında hem şekil var hem de paragraf oluşturmuş. Şimdi önce soruyu tane tane bir içinden oku. Ondan sonra ne yapman gerektiğini düşün. Zaten gördüğün formüllerle ilgili birkaç tane bağlantı kuracağım, formül kullanacağım. Hadi birinci soruyla bir başlayalım. Tane tane soruyu bir okuyalım. Ne demek istemişler? Bir bakalım. <clears throat> Aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada doğrusal K, L ve M metro duraklarının koordinatları gösterilmiştir. Burada K, L, M. K, L durakları arasındaki uzaklık L, M durakları arasındaki uzaklığın iki katıdır. Yani buranın uzaklığı 2K ise şöyle hemen buraya 2K, burası da 1K'ymış arkadaşlar. Bak şimdi. K, L ve M duraklarının koordinatları sırasıyla eksi 3'e 5, A'ya 7 ve 12'ye B'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? İstersen sen onları şöyle de alabilirsin. Buraya alalım isterseniz. Bakın hemen şöyle. Burası K noktası. K noktasının koordinatları eksi 3'e 5. Burası verilmiş. L biraz M'ye yakın olacak. Buraya L diyelim. L noktası da A'ya 7. Evet, M noktası da verilmiş 12'ye B. Tamam, bunları yazdık. 12'ye B. Orayı yazmayayım dedim. Hani şuraya yazdığımızda pek görünmeyebilir. O yüzden ben şu tarafa aldım bunları, K, L, M doğrularını, noktalarını. Şimdi burası da 2K'ydı. Burada 1K yazmıştık. Yani K. Şimdi arkadaşlar bakın. Toplamda K'dan M'ye kadar 3K var. Şimdi eksi 3'ten 12'ye toplamda 15 birim artar. 15 birim. 3K'da 15 artarsa her K'da 5 artacaktır. Sonrasında 2K'da da buradan eksi 3'ten A'ya kadar toplamda 2 çarpı 5'ten 10 birim artar. Yani 10 ekle. Eksi 3'e 10 eklersem A'yı bulurum. O da 7 çıkar. Yani A sayısı buradan 7 geldi. Bu 1. A'yı bulduk. Şimdi B'yi bulalım. 5'ten 7'ye toplamda kaç artmış?
2 birim. 2K'da 2 artarsa K'da da 1 artacaktır. Şimdi bu K ile diğer K'yı karıştırma. Bu L noktasından M noktasına kadar 1K olduğu için 7'den B'ye kadar da 1 ekleyeceksin. Yani 1 arttıracaksın. 7 ile de 1'i toplarsan 8 gelecektir. B noktasına 8 geldi. O zaman A ile de B'yi topla demişler. Hemen bunları da toplarsak cevabımız 15 olacaktır. Yani birinci sorunun cevabı Denizli olacak. Şimdi burayı anladıysan sana ben hemen basit bir yöntem göstereceğim. Bak şimdi iyi izle. K noktası bunun üzerine çözeceğim ama. Eksi 3'e 5. L noktası A'ya 7. Bu da 12'ye B. Şimdi buraya 2K, buraya da 1K demiştik yani K. Şöyle yapacaksın bak. A'dan 3'ü eksi 3'ü çıkart. A eksi eksi 3. A ile hani L'den K'yı çıkarttık ya, önce birincileri yapıyorsun. Alt, hani arasında ne var? 2K. O zaman götürüp alt tarafa 2K yazacaksın. Eşittir'i çek. 12'den A'yı çıkart. 12 eksi A, altına da aralarındaki uzaklık K olduğu için 1K diyeceğiz. Biz az önce A'yı 7 mi bulmuştuk? Evet bak unutma. Şimdi bu K ile bu K'yı zaten sadeleştir gitsin. A eksi eksi 3'ten burası A artı 3 bölü 2 eşittir 12 eksi A bölü 1 diyelim. Rahat rahat içler dışlar yapalım. Bir içler dışlardan 24, 2 ile 12'yi çarptım. Eksi 2A eşittir A artı 3. Eksi 2A'yı karşı atarsak 3A. 3'ü de diğer tarafa attık. 21 geldi. 3A eşittir 21 ise A da buradan 7 birim olacaktır. Bak yine aynı noktayı, aynı sayıyı bulduk. B için de aynısını yaparsan oradan da çıkar. Hatta ben senin için B eksi 7 bölü K diyeyim. Eşittir. Hani B'den 7'yi çıkartıyorsun. Arada K var. 7'den de 5'i çıkart. Arada 2K var de. 7 eksi 5 bölü 2K. K'lar da gitti. İçler dışlardan B eksi 7 eşittir 2 ise, daha doğrusu bunun 2 katı. İkiler de sadeleşirse 1. B'den 7'yi çıkartınca 1 kalırsa B'ye de buradan 8 düşecektir. O zaman topladık, yine 15 geldi. Bak bu da basit. Diğer yol da basitti. Hangisi hoşuna gidiyorsa oradan git. <clears throat> Evet şimdi gelelim ikinci soruya. Ölçeklendirilmiş resimde A, B ve C iskelelerinin koordinatları sırasıyla 4'e eksi 2. A'yı zaten yazmışlar üzerine. 4'e eksi 2. B eksi 2'ye 4. C de 7'ye eksi 6'dır. Tamam, bunları vermiş. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Bu resimde iskeleler arası uzaklık belirli bir uzunluk birimine göre verilmiştir. Burası da tamam. Yani oradaki atıyorum 5 birimse bizim 15 birimimize bedeldir ya da kilometredir gibi düşüneceğiz. İskelelerin oluşturduğu üçgensel bölgenin ağırlık merkezindeki balıkçı teknesi. Şurada bir balıkçı teknesi var, görebildiniz mi? Evet tamam. O zaman bu balıkçı teknesinin A iskelesine uzaklığı. Şimdi hemen A'ya uzaklığını şöyle bir çizelim.
Balıkçı teknesinden buraya olan uzaklık 10 kilometre olduğuna göre C iskelesine olan uzaklığı kaç kilometredir diye sormuş. He. Demek ki bak burası 10 kilometre. 10 kilometre. Kilometreyi yazamayacağım oraya. Şu tarafa yazalım. 10 kilometre. Peki bu ağırlık merkezini biz G harfiyle gösteriyorduk. Şimdi G harfini bulurken önce x eksenindeki sayıları toplarsın. 4, eksi 2, 7. 4, eksi 2, 7 topla 3'e böl. Sonra y eksenindeki diğer ikinci sayılar için eksi 2 sırasıyla A'dan. Sonra B'den eksi 4 geldi. C'den de eksi 6 geldi. Bunu da aynı şekilde 3'e bölersin. Hemen G'yi bulalım. G noktası. 4'ten 2'yi çıkarttım 2. 7 daha çıkartırsam eksi 5. Bir yerde bir hata yaptık mı? 4 eksi 2 artı 7. Yok, yapmadık. Eksi 5 bölü 3 geldi. Virgül. Burası da eksi 12 bölü 3'ten eksi 4. Tamam, burayı bulduk. Şimdi C ile G ile A arasındaki, yani AG arası uzaklık 10 kilometreymiş. Hemen bunu bir bulalım. A noktası 4'e eksi 2. Hemen A'yı da buraya alalım. 4'e eksi 2. B noktası da, pardon, G noktası da eksi 5 bölü 3'e eksi 4. Ya burada bir hata yaptım mı? G noktasını bulurken 4'ten 2'yi çıkart. 4 eksi 2 7. Aa, bu artı 7'ymiş. Pardon arkadaşlar. Tamam, şimdi hatamı gördüm. Burası tam çıkması gerekiyordu. 2 ile 7'yi topladık 9. 3'e böldük 3. Tamam. Acele etmeyelim. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklık formülünden 3'ten 4'ü çıkart. Eksi 1 karesi. Eksi 4'ten eksi 2'yi çıkartırsan eksi 2 kalır. Onun da karesi. Kök içerisinde. Yani burası 4, 1 daha 5 geldi. Yani kök 5 birim. Kök 5 birim 10 kilometreymiş. O zaman şimdi sen G ile C arasındaki uzaklığı bulup atıyorum 5 kök 5 ise ona da kaç birim, kaç kilometre düşer diye onu bulacaksın. Şimdi hemen C noktasında şöyle buraya alayım. 7'ye eksi 6 noktası. A ile artık işimiz kalmadı. A ile, pardon, G ile C arasındaki uzaklığı bulacağız. Şu tarafa yazıyorum. GC. 3'ten 7'yi çıkarttım. Eksi 4 karesini aldım. Artı eksi 4'ten eksi 6'yı çıkartırsak artı 2 gelir. 2'nin de karesi. Bunlar da karekök içerisinde. Burası 16. Burası da 4 geldiği için kök 20. O da 2 kök 5'e eşittir. O zaman kök 5 birim 10 kilometre ise 2 kök 5 birimde kaç kilometredir diye soracağız. Tabii ki de burada içler dışlar çarpımı yapacaksınız. Veya bu kök 5 2 katı alınmış, 2 kök 5 olmuş. O zaman onun da 2 katını alırsan 20 olacaktır burası. Demek ki G ile C arasındaki uzaklıkta toplamda 20 kilometre olmalıdır. O yüzden ikinci sorunun cevabı da C şıkkı 20 olacaktır. Devam ediyorum üçüncü ve son sorumuz. Şimdi acaba burayı biraz büyütebilir miyiz? Neyse şöyle bir yapmaya çalışalım. Yukarıda verilen eşkenar dörtgen biçimindeki kağıt kesikli çizgi olan köşegeni boyunca kesilerek elde edilen parçalar dik koordinat düzlemine aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Eşkenar dörtgenin çevre uzunluğu 64 birim olduğuna göre KL uzunluğu kaç birimdir? Şimdi adı üzerinde eşkenar dörtgen çevresi 64 ise 4'e bölersin, bir tane kenarın uzunluğunu bulursun. Buralar hep 16 birimmiş. 16, 16, 16. Ve arkadaşlar eşkenar dörtgenin köşegen uzunluğu bir açı ortaydır. Yani burası alfa ise aynı şekilde burası da alfa olacaktır. Şimdi bak burada bu parçayı buraya almış. Şu parçayı da buraya almış diye düşünelim. İkisinden birini burada, diğerini de burada kullanacak. Bizden KL uzunluğunu istiyorlar. Şimdi bak iyi izle beni. Ben şimdi bu açıya alfa demiştim değil mi? Hani şuradaki açıya. Evet. O zaman burası alfa ise aynı şekilde burada alfa değil mi? Tamam. Peki buradaki açı, hani burası 90 dereceydi ya. X ile Y dikti birbirine. Orayı unutma, 90 derece. Şimdi sen buraya o zaman ne diyeceksin? 90 eksi alfa. Buraya tam yazamadım. Şöyle 90 eksi alfa. Peki KO ile OL zaten OL'de KO'da 16 birim değil midir? Evet, buralar 16 birim. Peki şöyle bir üçgen var elimizde. KO OL. Hemen bunları harflendireyim. Burası K, burası orijin, burası da L noktası. Şimdi buradan bir tane Y ekseni geçmiş. Şöyle tam buradan bir tane Y ekseni geçiyor arkadaşlar. Ben buraya alfa dersem ki zaten buraya alfa demiştik şuraya. Bak burası alfa işte. Buraya da 90 eksi alfa demiştik. Bu açıları toplarsak alfa ile 90 eksi alfayı toplarsak eksi alfa artı alfayı götürdüğü için burası tam bir 90 derece olacaktır. Yani burası 90 derece ise dik açıdır arkadaşlar. Zaten kenarlar 16'ya 16 olduğu için burada 45 45 90 özel dik üçgeni vardır. Yani açılarımız 45'e 45 derecedir. Oradaki üçgende K ile L arasındaki uzaklığımız da 16 kök 2 birim olacaktır. Hatırla 45 45 90'da biri A diğeri de A ise iki dik kenarlar birbirine eşittir. A'ya A, A'nın kök 2 katıydı. O yüzden doğru cevabımız Denizli.
16 kök 2 olacaktır. Orada 16 yazıyor değil mi? Evet, ben işaretleyince 1'i 1'in üzerinden geçmiş olduk. Evet. Böylece bu testin de sonuna gelmiş olduk. Gerçekten de güzel sorularımız vardı. Bakayım başka bir sorumuz var mı? Kalmış mı? Yok. Şimdi arkadaşlar soruları gerçekten çözdüğünde, yani çözümü dinlediğinde ne kadar basit olduğunu görüyorsun. Bazen ben bunu düşünemem diyebilirsin ama işte ne kadar çok soru tarzı görürsen o kadar kendini geliştireceksin. Bu mantıkla ilerleyelim. Emin olun belli bir zaman sonra artık çözebilecek duruma geleceksiniz. Kendine güven. Bizlere de güven. Her zaman yanınızda olmaya devam edeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Ama videoyu beğenmeyi unutmazsan ayrıca beni mutlu etmiş olursun. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.